Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere inanılmaz bir hikayeden bahsedeceğim. Kısa bir ara. Zlatan İbrahimovic'in hikayesini neden daha fazla insan konuşmuyor, anlamıyorum. Kendinize inanmakta zorlanıyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Futbol tarihinin unutulmaz isimlerinden Zlatan Ibrahimović. Malmö sokaklarından çıkan Zlatan'ın yolculuğu, kelimenin tam anlamıyla olağanüstü. Ajax'tan Juventus'a, Inter'den Barcelona'ya, Milan'a, P S G'ye, Manchester United'a, La Galaxy'ye ve tekrar Milan'a. Zlatan her yerde iz bıraktı. beş yüzden fazla golü, akıl almaz rövaşataları ve voleleriyle Zlatan sadece bir futbolcu değil, o bir fenomen. Ama mesele sadece goller değil. Zlatan'ın karizması, Paul Pogba ve David Beckham gibi takım arkadaşlarıyla olan dostluğu, gücün arkasındaki yüreği gösteriyor. Onun hikayesi, azim, özgüven ve büyüklük hikayesi. Zlatan Ibrahimović, asla pes etmemeyi bize öğreten gerçek bir efsane. Ve unutmayın, Zlatan gibi cesur olun.